Şimdi İmam Ali selamullahi aleyh yani hani görüyor ya etbaını veya yanında olanlar küfrediyorlar Muaviye'ye ve Muaviye'nin adamlarına. Onlara diyor ki ben böyle şeyleri sevmem. Siz özellikle siz benim şeyim yani benim yanımda olanlar güzel bir şey yapmıyorsunuz. Ben bunu böyle bir şey hiç yani şey etmem sizden. Beklemezdim sizden. Kabul de edemem. İnni akrahu en arakum sebbabin diyor. Yani küfredenlerden olmayın diyor. Ekrahu lekum diyor. Yani sizin için bunu sevmem. Yani küfredesiniz veya kötü konuşasınız diye. İmam Ali selamullahi aleyh diyor. Peki bir çıta daha yukarıya çıkalım. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin koca hadisi var. El mu'minu leyse bisebbabin ve la şettamin ve la şenim. Yani uzun bir hadisi, ona bakabilirsiniz. Müslüman diyor küfür etmez, kötü konuşmaz, kötülemez, şey etmez. Küfür etmiyoruz ki biz de. Biz diyoruz ki adamlar böyle böyle yaptı. Şu sahabi bunu yaptı, şu sahabi bunu yaptı. Bu kadar. Yalan mı söylüyoruz? Tamam kardeş, yalan söylüyorsanız yalan söylüyoruz. Biz kendimiz için yalan söylüyoruz o zaman. Biz araştırıyoruz. Bakıyoruz. Bu var, olmuş. Şu kitapta var. Hepsi de Sünni kaynaklarında var. Siz de gidin bakın. Yani fitneci diyeceğinize veya işte ne bileyim diyeceğinize lan gidin siz de kendiniz araştırın bulun ya. Hayret bir şeysiniz ya. Hep ama birbirimizi yemekle çok şeyiz yani iyiyiz. İşte Şia Sünni'ye karşı, Sünni Şia'ya karşı hep böyle, hep birbirimizi yiyelim, tamam mı? Hep birbirimizle kavga edelim. Hiç başka etrafımızda olan düşmanı görmeyelim. Kardeş ben diyorum şu halife bunu yaptı. Neyine kızıyor? Neyine kızıyor? Yapma dedi deyip geç. Bu kadar basit. Veya sen de çık bir video yap. Kimisi böyle böyle diyor. Bu yanlıştır, bu böyle değil, böyledir. Ama kaynağı da ver. He, kaynağı da var. Hani selim ve doğru bir kaynak olsun. Uzun lafın kısası. Yani biz bu konuyu her zaman mı şey edeceğiz ya? Ya ayıp ayıp yani. Vallahi ayıp. Böyle kelimeler yazmalar yoruma gerçekten çok ayıp ya. Utanın ya. Ya ilk önce bir araştırın, bir bakın, bir bilginiz olsun bir konuda, ondan sonra.